Plan ve Bütçe Komisyonumuzun Sayın Başkanı, kıymetli komisyon üyesi, milletvekili arkadaşlarım, kurumlarımızın kıymetli yöneticileri, mensupları, değerli basın mensupları, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi ile iki bin on dokuz yılı Kesin Hesap Kanunu teklifi görüşmeleri için bir aradayız. Komisyonumuzdaki görüşmelerin verimli, faydalı ve hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Meclisimize sunulan iki bin yirmi bir yılı bütçe teklifinin kurumlarımıza, meclisimize, devletimize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, malumunuz olduğu üzere bu yıl milli mücadelenin ve milli iradenin tecelligahı olan meclisimizin açılışının yüzüncü yılını idrak ettik. Yüce Meclisimiz dünya parlamentoları arasında Gazi unvanını taşıyan yegane parlamentodur. İstiklal Savaşı'nda tam bağımsızlık idealinin ve milli mücadelenin karargahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi, on beş Temmuz hain darbe girişimi sırasında da bombalar altında milletvekillerimiz ve çalışma arkadaşlarımız da görevini kahramanca sürdürerek demokrasi mücadelemizin merkez üssü olduğunu göstermiştir. Ya istiklal ya ölüm şiarı bir kez daha tecelli etmiş, meclisimiz ikinci kez Gazi Meclis unvanını almıştır. Yüzyıldır var olan bu meclis, milletin azmi ve milli mücadele ruhuyla vücut bulmuştur. Yüzyıllar boyunca da aynı kararlılık ve azimle ayakta kalacaktır. İçinde bulunduğumuz bu mukaddes çatı altında yeni yasama döneminde de milletimize hizmet etme imkanına sahip olduğumuz için iftihar ediyoruz. Büyük bir onur ve heyecanla idrak ettiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılını manasına ve önemine yakışır şekilde kutlamak maksadıyla kapsamlı hazırlıklar yapmıştık. Ancak bütün dünyayla birlikte ülkemizi de tesiri altına alan kovid on dokuz virüs salgını sebebiyle resmi kabul ve anma programlarının bir kısmı ile ülke genelinde çocuklarımızın ve milyonlarca vatandaşımızın geniş katılımıyla yapmayı planladığımız kutlama faaliyetlerimizin çok büyük bir bölümünü ertelemek ya da iptal etmek zorunda kaldık. Bununla birlikte Gazi Meclisimizi şanına yaraşır şekilde anmak kadar gelecek nesillere en doğru şekilde anlatmanın taşıdığı önemin de farkında olarak yüzüncü yıl etkinlikleri kapsamında kalıcı eser niteliği taşıyan pek çok çalışmayı gerçekleştirdik ve bazı projeleri başlattık. Bu kapsamda yapılan faaliyetlere örnek olarak Meclis Başkanlığımız tarafından yüzüncü yıla özel hatıra, para ve pul bastırıldı, kamu spotları hazırlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz yıllık hikayesini anlatan belgeseller ve literatürde kaynak niteliği taşıyacak eserler hazırlandı, sempozyumlar düzenlendi. yüzüncü yıl coşkusu internet yayınları ve sosyal medya araçlarıyla kamuoyuyla paylaşıldı. Belirtmek isterim ki bu gibi tarihe iz bırakacak kültürel, bilimsel, sanatsal faaliyet ve eserlerin icrasına ve kamuoyuyla paylaşılmasına iki bin yirmi yılının kalan kısmında ve iki bin yirmi bir yılında da devam edeceğiz. Meclisimizin yüzüncü yıl coşkusunu yansıtacak nitelikte mümkün olduğunca fazla eseri milletimizin istifadesine sunacağız.
İçinde bulunduğumuz yılın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını müteakip bir asırlık bir zaman diliminin tamamlandığı çok anlamlı bir dönüm noktasına denk gelmesi vesilesiyle Yüce Meclis'in faaliyetlerini sürdürebilmesi için canla başla gayret gösteren bütün çalışma arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Meclisimizin nice yüzyıllara güç ve kudretle ulaşmasını, ilelebet var olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ayrıca Yüce Meclisimizin açılışından bugüne bu mukaddes çatı altında görev yapan ilk meclis başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bütün milletvekillerimizi, siyasetçilerimizi, devlet adamlarımızı şükran ve minnetle anıyorum. Vefat edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet, hayatta olanlara sıhhat, afiyet ve hayırlı uzun ömürler diliyorum. Değerli milletvekilleri, tarihin önemli kavşak noktalarından birinden geçtiğimiz müstesna bir döneme sadece millet olarak değil, büyük bir, bir dünya olarak, bütün olarak, bütün bir dünya olarak şahit oluyoruz. Bu dönem siyasi, ekonomik, sosyal, kültürel yapıların, kavramların, kuralların, kurumların, toplumların, devletlerin, coğrafyaların yeniden şekillenmeye başladığı, teknolojinin büyük dönüştürücü etkisinin adeta kontrolü ele aldığı bir dönem. Bu gelişme bize sadece para ve ekonomik varlıkların küreselleşmediğini, aynı zamanda insan hareketlerinin, sorunların, hatta hastalıkların da küreselleştiğini gösteriyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yılın son günlerinde Çin'de başlayan bir virüs salgını bütün dünyayı etkisi altına alırken içinde bulunduğumuz bu büyük değişim sürecine de bir anlamda katalizör etkisi yapmıştır. Bu salgın değişim sürecinin hızını sadece nicelik olarak, nicelik bakımından arttırmakla kalmadı, mahiyetini de değiştirmeye başladı. Geldiğimiz noktada salgının psikolojik, sosyolojik, siyasi, ekonomik, ticari, kültürel ve diğer birçok alandaki etkilerini hep birlikte hissetmeye ve müşahede etmeye devam ediyoruz. Bu vesileyle belirtmek isterim ki Covid on dokuz salgınının ortaya çıkardığı olumsuz etkiye rağmen aldığımız tedbirlerle meclisimizin çalışmalarını aksatmadan yoğun bir yasama dönemi geçiriyoruz. Milletvekillerinin genel kurul çalışmalarını, komisyon ve basın toplantılarını sağlıklı ortamlarda gerçekleştirebilmeleri için gerekli görülen tedbirleri derhal dikkatle ve titizlikle alıyoruz. Değerli milletvekilleri, Türkiye tarihi boyunca bölgesinde ve dünyada barış ve istikrarı korumak için mücadele eden, uluslararası sorunların çözümünde yapıcı ve uzlaştırıcı rol üstlenen bir ülke olmuştur. Cumhuriyetin ve demokrasinin teminatı olan meclisimiz ise gerek ülke içerisinde gerekse bölgesel ve küresel planda barış, huzur ve refahın korunması için üzerine düşen her türlü görevi bu zamana kadar dikkatle yerine getirmiştir. Bundan sonra da yerine getirmeye devam edecektir. Bildiğiniz gibi Ermenistan ordusunun başlattığı geniş kapsamlı saldırılar ve Azerbaycan'daki sivil yerleşim birimlerini hedef alan provokasyonlarıyla başlayan çatışmalar, zaman zaman alınan ateşkes kararlarına rağmen kesintisiz olarak devam etmektedir. Son olarak geçen gün Amerika Birleşik Devletleri'nin girişimiyle alınan ikinci ateşkes kararı başlangıcından dakikalar sonra Ermenistan'ın sivilleri hedef alan saldırılarıyla ihlal edilmiştir. Yine almakta olduğumuz acı haberler dün itibariyle Ermenistan'ın başta Terter şehri olmak üzere sivil hedeflere yönelik saldırılarına devam etmekte olduğunu göstermiştir. Daha önce çeşitli platformlarda bu kapsamda Bakü'de, Azerbaycan Milli Meclisi'nde ve insanlık suçlarına şahitlik eden Gence'de de ifade ettiğim gibi sivillere yönelik bu saldırıları şiddetle kınadığımızı bir kez daha huzurlarınızda da ifade etmek istiyorum. Bu saldırılarda şehit olan bütün kardeşlerimize rahmet, kardeşlerimizi rahmetle anıyor. Gazilere Cenab-ı Hak'tan acil şifalar niyaz ediyorum. Birleşmiş Milletler kararları başta olmak üzere birçok uluslararası kuruluşun kararlarında kabul ve ilan edildiği üzere Ermenistan işgali altındaki vatan topraklarını kurtarmak için kahramanca çarpışan Azerbaycan ordusuna muvaffakiyetler diliyorum. Türkiye ve Azerbaycan dünyada iki ülke arasında benzeri olmayan bir şekilde tek millet, iki devlet anlayışıyla yakın bir ilişkiye sahiptir. Buradan tekrar ifade etmek isterim ki Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da tarihi gerçeklere ve uluslararası hukuka göre haklı olan davasında ve vatan savunmasında Azerbaycan'ın yanında yer almaya devam edecektir. Değerli milletvekilleri, bizler bu coğrafyada her zaman kalıcı barıştan yana olduk. Adalete ve hukuka olan inancımızla Doğu Akdeniz'de ihdas edilen gerginliği diplomasinin bütün imkanlarıyla çözmekten yanayız. İçinde bulunduğumuz coğrafyanın kalıcı barışa kavuşması kararlı duruşumuzu devam ettirmemizi zorunlu kılıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak uluslararası sorunların ve meydan okumaların tamamında yerinde ve zamanında tavır alarak etkili bir duruş sergiledik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.